Yine o hınzır açığa çıkıp üzerime hücum ederdi. Elimi çekince kaybolurdu. Kadın ise huzursuz olup derdi ki: Niçin cefa edersin? Benimle alay mı edersin? Elini kah uzatır, kah çekersin. Sair erkekler gibi elimi alıp erkek ile kadın muamelesi etmezsin. Sabaha kadar bu kadın ile cenk ve cidalimiz bu idi. Hazreti Ali'yül Mürteda radıyallahu teâlâ anh buyurdu ki: Allahü Tebareke ve Teala Hazretleri kemâl-i lütfundan ve gayretinden ana oğul ile cima olmaya reva görmediği için böyle hal vaki oldu. Bunun emsali ahval Ali radıyallahu teâlâ anh hazretlerinden zuhura gelmesi çok değildir. Zira bu şekilde kemalat ve makamat ve kerametlerine nihayet yoktur. 54. Menakıb. Hazreti Ali radıyallahu teâlâ anh bir gün Fırat Nehri kenarında seyrederken boğulmuş bir kimse gördü. O meyyitin yanına varıp baktıkta gördü ki serçe parmağında Yemen taşından yüzük var. Hayret edip meyyit yanında hazır olan cemaate sual etti ki: Bu meyyitin vefatına sebep ne oldu? Allahü Teala'nın emri ki sultanımız suya gark olmuştur. Hazret Ali radıyallahu teâlâ anh buyurdular ki: Yemen taşı taşıyanın suda boğulmaması gerek idi. Bunun hikmeti nedir diye hayret deryasına dalıp tefekküre vardılar. Allahü Sübhanehu ve Teala Celle Celaluhu lütfundan ve ihsanından Hazret Ali'nin radıyallahu teâlâ anh bu ızdırabının geçmesi ve bu elemden kurtulması için o meyyitin parmağında olan yüzük taşına dil verip Hazreti Ali'ye dedi ki: Ya Ali, Yemen taşında buyurduğunuz o hassa vardır. Lakin ben Yemeni değilim. Hint diyarının bir taşıyım. Bende o hassa yoktur. Hazreti Ali radıyallahu teâlâ anh bunu işitmekle şad olup Allahü Sübhanehu ve Teala ve Tekaddes Hazretlerine şükürler eyledi. Hazır olan cemaate buyurdu ki: Suda boğulmaktan kurtulmak hassası Allahü Teala'nın inayetiyle Yemeni taşa mahsustur. Başka taşlarda yoktur.
O zamandan beri Yemeni taş itibar bulup parmakta yüzük kılındı. Bu hikâye bir Arabi menakıptan naklolundu. 55. Menakıb. Ali kerremallahu veçheh ve radıyallahu teâlâ anh hazretlerinin bütün faziletlerinden ilmi o seviyedeydi ki bir gün minber basamaklarını şereflendirdikte buyurmuştur ki: Ruhum kabzayı kudretinde olan Allahü Teala'ya yemin ederim ki Zebur ve Tevrat ve İncil konuşabilseler idi.